Başlıyoruz aksiyona. Eda! Eda bu parmak uçlarını öyle bastı ki denizaltı gibi mübarek denizin altına daldı. Ama onun ben buralarda tur attığını da gördüm. Sıkıntı yok. Olacak. Evet, deli olanlar geliyor. Deli olanlar. Güzel. Birilerini biçmese bari diye dua ettim içimden. Lan, deli olan zıplatıyor malı. Son zıplatıcı. Tek ipte iki cambaz oynar mı? Elbette ki oynuyor. Elbette ki oynuyor. İşte o cambazlar, o deliler burada. Burada. İşte gidiyorlar. Bu da bizim gariban cambaz. İşte öyle kendi haline takılıyor. Deli gibi. Yani işte öyle zıplatmaya kalkıyor falan. İşte bir numara yok yani. İşte Kaan, sıradan Kaan. Kaan'ın azmi hiç bitmiyor. Eda'nın azmi bitmiyor. Yine yeniden parmak uçlarına basma Eda. Bravo Eda. Olacak Eda. Güzel. Edalı saniyeler bu an itibariyle bitti. Yine yeniden cambazlar geliyor. Cambaz. Tabii şu anda sevinçli sahneler an be an objektiflere yansıdı. Her ne kadar güneşler karşı taraftan parlasa da. Ama Eda korktu. Ben olsam ben de korkardım. Çok deli geliyordu. Bir deli gelmeyen bir deli olan var böyle kendi halinde. İşte böyle biraz geri falan çeviriyor malı. Bu kadar yani, bu kadar. Kaan yani sıradan. Şahin, Şahin deli olan. Avına hedeflenmiş Şahin gibi gidiyor. Kendi halinde deli gibi dönen deli olan geliyor yine. Zaten başkasına çekemiyorum. Ancak elimizde bu var arkadaşlar. İdare edin. Böyle bir iki hareket falan yapıyor. İşte Şahin geliyor. Şahin. Şahin gibi avının peşinde. Kaan'ın peşinde gidiyor. O kolay yem olur reis. Hadi avla onu Şahin gibi. Şahin gitti. Benim Ronix'ler aldı. Ve deli olan şimdi o kalkış bu kalkış. Hafiften karşı taraftan bu bulut da geldi. Yansıma da yapmıyor. Artık yap numaranı. Rampa yapar mı? Önce ıslatıyor. Da bırakmayan deli olan. Az önce gömüyordum ama sende iş var. Sende iş var. Yürü bakalım. Kilo mu almış? Ne yapmış ya bu sefer? Vay, 360'ını yaptı. Ve Şahin. Şahin avının peşinde. Hala arada ciddi fark var. Hala kovalıyor. Bakalım sonuç ne olacak? Olan bir kask bulmuş. Şu tarafa doğru at. Bravo. Kimin kaskıysa getirdi. Evet. Hazırız. Kimliği meçhul bir borççu şu anda suya gömüldü. Sıradaki gelsin. Şahin. Hala avının peşinde mi? Av düşmüş. Ava çık. Av şurada bir yerde düşmüş. Evet, avı yaralanmış. Biraz da Kaan'ın üzerine çöker mi diye bakıyorum. Ama yakın yerde gözükmüyor. Adaşım geliyor. Deli Murat geliyor. Fatih'in fedaisi Kara Murat da diyebiliriz. Aslında biraz sarı. Kara da değil. Şahin yine önüne bir avı katmış. Kovalıyor.
Kovalıyor deli olan. Geliyor Kaan. O beyaz tişörtünün altında neler var? Kilo mu aldı yoksa? Alıştığımız yeleğinin dışında bir şey giyince değişik bambaşka bir adam oldu. Murat geliyor. Bir turu tamamladı. Murat. İşte 360 çok basit yaptı. Eda. O yönlendirdi beni. Azmettirici oydu. Taha'dan bahsediyoruz bu arada. Eda! Eda! İşte o çıkış! İşte o gidiş! Bravo! Yürü! Haydi bakalım! Rampa mı yapacak yoksa? Bu gidiş hep rampaları sıfır geçiyor.
Yoksa bu gelen Eda mı?
Eda ilk botlarına şeyi kayaklarına ne deniyordu ya, söyleyemedim de. Ne deniyordu ya? Kullandığı şeye. Ah, ilk wakeboard yapacak arkadaşlar. Deli olan bazen gelmiyor işte insanın ağzına. Evet. Eda ilk wakeboard deneyimi yaşayacak. İlk, ilk, ilk. Haydi bakalım. Ben heyecanlıyım. Eda kadar heyecanlıyım. Her zamanki gibi öne bastı. Her zamanki gibi. Bravo Eda. Olacak. Devam. Evet, deli olan. Deli olan geçiyor. Zıplattı malı. Evet. Kneeboard'tu arkadaş. Birazdan halatı gelecek. Taha. Taha ip getiriyor. Taha ip getiriyor. Bırak oraya, bırak. Bırak bırak, alırdık. Evet, harikasın. Bravo. Bu başka bir deli olan. Bu bambaşka bir şey. Suyu yırtarcasına gidiyor. Suyu yırtarcasına geçti. Evet, Şahin. Şahin. Şahin gibi düştü. Şahinler düşmez aslında. Ve deli olan. Gel bakalım. Gel bakalım deli olan. Yürü be koçum. Taha ağzıyla topluyor artık. Kaçıncı ip oldu bu? Evet. Bir kez daha. Kneeboard'tu arkadaşın.
Handle aldı. Birazdan çıkacak. Evet, deli olan hadi. O kadar çok konsantre oldu ki. Bravo. Bravo deli olan. Hemen yolluyor. Kneeboard'lu arkadaş. Özür, terlikli arkadaş. Bakalım çıkacak mı? O da çıkamıyor. O da çıkamıyor. Bütün ipleri topladı. Yeter artık deli olan. Evet deli olan. Deli olan, yorulmadın mı artık? Yarın kalkamayacaksın. Bırakmıyor, ıslatıyor. Güzel, güzel. Evet, sıra şimdi terlikli abime geldi. Terlikli abim de bu şekilde gömülüyor. Sıradaki terlikli gelsin. Evet, yeşil onun için yandı. O kadar belirgin ki. Yeşil kanca. Sarı halata takıldı, halatı gerdi. Bravo, bravo deli olan. Sıradaki de böyle gömülüyor. Kaan geliyor, Kaan. Tuttu bırakmadı deli olan. Tuttu bırakmıyor. Ali güvenlik ekibiyle birlikte tekneye bindi. Kaan'ın önünü mü kesecekler diye bakıyorum. Çünkü tuttu bırakmadı. Tuttu bırakmadı. Islattı da. Al al al. <laughs> Evet. Kneeboardlu arkadaş. Kneeboardlu arkadaş. Son tur, son çıkışlar. Bakalım bu turda başarılı olabilecek mi? Az önce kneeboard'uyla kayan arkadaş. Evet. Anlatmaya gerek yok. Ve aksiyon, ve aksiyon Kayseri Sukaypark'ta güneşin batımıyla birlikte sona eriyor dostlar. Peki aksiyon için bizden ayrılmayın. Güzel bir gündü, keyifli bir gündü. 30 Ağustos Zafer Bayramınız da bu vesileyle kutlu olsun. Tarihlerde 30 Ağustos 2022'yi gösteriyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.